3, 2, 1, kepler havaya! İzzet Baysal Üniversitesi, Mudurnu Süreyya Astarcı Meslek Yüksekokulu 24. dönem mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Belgelerinin öğrencilerimize takdimi, kepler havaya töreni.
Bugün okulumuzda 6 bölümde ve 6 programda yaklaşık 500 öğrenci eğitim görmektedir ve bunların 205 tanesi mezuniyet için buradadır. Okulumuzun öğrenci sayısını ve eğitim kalitesini arttırma yolundaki çalışmalarımız devam etmektedir.
Merhabalar, ben Melek Öztaş. Mudurnu Süreyya Astarcı Meslek Yüksekokulu Turizm Bölümü mezunuyum şu anda. Evliyim, iki tane çocuğum var, bir kız bir oğlan. Bir taraftan çalışıyorum, çalışırken bir taraftan da okulumu başarıyla bitirmeyi başardım.
Ben Erol Kartal. 2001-2021 yılında üniversite sınavına girdim. 2021-2023 yıllarında mezun oldum. Benim gibi olan arkadaşlara da tavsiye ederim. Çok mutluyum.
Bir üniversitelisiniz şu anda.
Şu anda bir üniversiteliyim. Çok mutluyum. İnşallah herkese nasip olur.
Allah bana nasip etti. Genelde hepsi çoğu benim çocuğumun yerinde, kızımın yerinde hepsi aynı bir evlatlarım gibi. Onlar bana her zaman için saygı gösterdiler. Ben de onları her zaman için sevdim.
Aynı sıralarda oturdunuz.
Aynı sıralarda okudum. Bazı her şeyi, zorlukları paylaştık.